Denzel Washington bu rolleri reddetmeseydi Hollywood tarihinde birçok şey değişebilirdi. Efsane rolleri reddeden oyuncular serisine devam ediyorum. Bu bölümün konusu Denzel Washington. Denzel, Al Pacino gibi kariyeri boyunca onlarca rolü geri çeviren bir oyuncu değil aslında. Ama reddettiği iki rol var ki çoğuna bedel. İlki Seven. Denzel Washington, Seven'da Brad Pitt'in hayat verdiği dedektif rolü için ilk düşünülen isimlerden biriymiş. Senaryoyu okumuş, tonunu çok karanlık bulmuş ve reddetmiş. Sonrası malum. Seven kült bir fenomene dönüşüyor. Brad Pitt'in kariyeri bir anda bambaşka bir seviyeye çıkıyor. Denzel ise yıllar sonra bu karar için şöyle bir açıklama yapıyor.
I turned down Seven. They wanted me to play the Brad Pitt part, yeah.
Brad Pitt. Yeah.
I thought the script was too demonic.
Right, right, right. Yeah.
Then I saw the movie, I was like, oh, I blew it. <laughs>
Bir diğer film Michael Clayton. Denzel Washington senaryoyu seviyor aslında ama yönetmen Tony Gilroy o dönem ilk filmini çeken ismi duyulmamış biri. Projenin riskli olduğunu düşünerek reddediyor. Sonuç, film yedi dalda Oscar'a aday gösterildi. Tilda Swinton en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü kazandı ve George Clooney bu rolle büyük övgüler topladı. Denzel ise yıllar sonra bu kararını şöyle değerlendirdi.
Michael Clayton, that, uh, what was it, George? Uh, yeah, I didn't trust.
George Clooney.
I'll be honest with you, I didn't trust working with a director I hadn't directed before. I was wrong.
Reddettiği tüm rollerde harika oynayacağına eminim aslında. Ama Seven söz konusu olduğunda Brad Pitt o kadar aklımda yer etmiş ki açıkçası Denzel'ın onun yerinde olduğunu düşünmek çok zor geliyor. Sizce?